Pıtırcıklarım gelmiş, 10. sınıflarım, gözümün nurları gelmiş. O zaman hocaları da gelmiş, Kadir Gümüş de buradaymış. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen arkadaşım devam ediyoruz yazım kurallarına. Hadi bakalım devam edelim gençler. Kurum, kuruluş, kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Evet. Mesela kurum, Türk Dil Kurumu. Mesela Meram Anadolu Lisesi. Meram Anadolu Lisesi. İlla arkadaşlar devlete ait olmak zorunda değil ki. Özel de olabilir. Ben Konya'da yaşıyorum. Bizim orada her taraf ekmek salonu. Şen Kardeşler pide, kebap salonu. Bak al. Değil mi? Ya da kurul. Bakanlar Kurulu. Yalnız burada bir olay var. Bunlar kesmeyle ayrılmaz. Ek gelirse. Türk Dil Kurumu'na, Meram Anadolu Lisesi'nde, pide salonuna, Bakanlar Kurulu'na. Bir tek Avrupa Birliği kesme işaretiyle ayrılır. Avrupa Birliği'ne derken kesmeyle ayrılır. Bunun dışında kurum, kuruluş, kurul adları kesmeyle ayrılmaz. Ama kısaltılırsa TDK, uzun halini okumazsın, yanında E varmış gibi okursun, ekini getirirsin. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adları büyük yazılır. Mesela medeni kanun. Medeni kanun. Büyük. Barış ödülü tüzüğü. Barış ödülü tüzüğü. O zaman ben bunu büyük yazarım. Dikkat et. Ama dikkat et, bunu şöyle kullanırsan. Ben kanunlara uymam dersen küçük yazılır. Medeni kanun dersen büyük. Özel bir kanunu belirtirsen 4476 sayılı kanuna göre derken kanun yine büyük yazılır. Tamam mı? Şöyle dedim. Medeni kanun okudum. Devam ediyorum özel bir kanunu. Bu kanun ilgimi çekti. Ben kanun dediğim zaman ben bunu nasıl yazacakmışım arkadaşlar? Hop büyük yazarım. Tamam mı? Dikkatli ol. Bak kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik, makam sözleri asılları kastedildiğinde büyük yazılır. Yani şöyle. Medeni kanunu okudum, bu kanun ilgimi çekti. Bak özel bir şey kastettim. O zaman büyük yazılır. Bak özel bir şey. Vali örneğinde olduğu gibi. Mesela yazıyorum. Necati Bey, Eğitim Fakültesi erken açıldı.
Demek ki fakülte çok istekli. Demek ki fakülte eğitim, öğretim konusunda çok istekli. Fakültenin F'si büyük. Çünkü özel bir yeri kastettiği için. Tamam mı? Kitap, dergi, sanat eseri adları büyük yazılır. Mesela Handan büyük yazılır. Dergi adı Milliyet büyük yazılır. Gazete adı pardon. Mesela dergi adı Türk Dili büyük yazılır. Yalnız arkasına iyi dinleyin. Gelen türü Handan büyük, romanı küçük. Milliyet büyük, gazetesi küçük. Türk Dili büyük, dergisi küçük yazılır. Ama şimdi herkes dikkatini lütfen bana versin. Resmi gazete. Gazetenin adı Milliyet gibi. Gazetenin adı gazete olduğu için istisnai olarak oradaki G büyük yazılır. Buna dikkat et. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi adları büyük harfle başlamaz. Biraz önce söylediğim gibi. Mesela Milliyet büyük. Ama özel ada dahil olmayan gazetesi küçük yazılır. Türk Dili büyük. Dergisi küçük. Varlık büyük. Dergisi küçük. Tamam mı? Kitap, makale, tiyatro, sanat eseri, kurum adlarında ve ile ya veya yahut d da gibi anlamsız bağlaçlar mı mi mu mi kullanılırsa buna küçük yazılır. Mesela Leyla ile Mecnun diyorum ya. Leyla büyük, özel isim. İle Mecnun derken ile küçük. Gördün mü? Vatan yahut Silistre derken vatan büyük yahut küçük, Silistre'nin S'si büyük. Yalnız buna kitap kapağı olursa, kitap ana başlığı olursa şöyle alayını büyük yazabilirsin. Ama ben ilenin sadece i'sini büyük yazamam. Dikkat et. Altı çizili sözcüklerden yazım yanlışı olup olmadığını saptayacağız. Varsa düzelteceğiz. 1. 20 Mayıs 1933 tarihli 2186 sayılı kanun. Özel bir kanundan bahsetmiş. O zaman ben özel bir kanundan bahsettiği için burada kanunun K'sini büyük yazacağım. Ama ben kanunlara uymam deseydim küçük yazardım. Türk Hava Yolları'nın hata yok, kurum kuruluş adı ve kesmeyle ayrılmamış, doğru. Bir tamam. 2. Bakanlar Kurulu. Evet, kurul adları büyük yazılır. Doğru. Hiçbir hata yok. Kanun uygulanmasını göstermek ve emrettiği işleri belirtmek üzere kanunlara aykırı olmamak. Ben kanunlara uymam derken ki kanunlar gibi medeni kanun deseydim, 2182 sayılı kanun deseydim o zaman ben büyük yazılırdım. Ama şimdi küçük yazılır. Ya da medeni kanunu okudum bu kanuna göre deseydim medeni kanunu kastettiğim için kanun kesini yine büyük yazardım ama burada küçük. Danıştay'ın kurum kuruluş adları Danıştay'ın kurum kuruluş adlarına gelenler kesmeyle ayrılmaz. O zaman bunu da düzelttim. Evet. 3. Michelangelo'nun Hazreti Davut heykeli, evet heykel adı, büyük yazılır. Floransa'da Galeri del Akademi'de sergileniyor, sıkıntı yok. Latife Tekin Unutma Bahçesi romanı Handan büyük, romanı küçüktü. Evet, romanı küçük değil mi? Sedat Simavi Edebiyat Ödülü derken hiçbir sıkıntı yok. Özel bir ödül, büyük. Türk Edebiyatı batılı anlamda, Batı, Avrupa anlamında, medeniyet anlamında kullandığı zaman büyük yazılırdı. Şair verilmesi doğru. Bağlaçlar nasıl yazılır yahut derken ya da mığmıyı derken edatlar küçük. Kitap kapağı olursa hepsini alayını büyük yazarsın. Ya böyle yazacaksın ya da kitap kapağı ya da başlığı olacak. Vatan yahut Silistre diye alayını büyük yazacaksın. Başka yolun yoktur. Evet. Ulusal resmi dini bayramlarla anma ve kutlama günleri büyük harfle başlar. Bak, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Niye büyük yazıldı? Çünkü özel bir günü var, 23 Nisan. Bitti. O zaman büyük. Ama V'yi küçük yazıyorum. Ona dikkat edin. Ya da dini bayram. Ramazan bayramı büyük yazılır. Özel günler de büyük yazılır. Özel bir zaman dilimi haftası varsa. Öğretmenler günü büyük, 24 Kasım. Tıp bayramı büyük, 14 Mart. Tamam. Sevgililer günü büyük, 14 Şubat. Kızılay haftası da büyük. Özel bir zaman dilimi var. Bir haftada olsa zaman dilimi var. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum adları da büyük yazılır. Mesela 5. Türk Dili Kurultayı. Bak ben bunu da büyük yazarım. Tarihi olay, çağ dönem adları da büyük yazılır. Mesela tarihi olay. Birinci Dünya Savaşı. Her birini büyük yazdım. Ya da çağ. İlk çağ, orta çağ, İ de büyük, Ç de büyük. Orta çağ, O da büyük, Ç de büyük. Dönem, Tanzimat dönemi yazarken Tanzimat'ın T'si büyük, döneminin D'si de büyük yazılır. Hikaye bu. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük yazılır. Mesela Atatürk özel ad değil mi? Atatürk'ten türetilen Atatürkçü derken büyük yazar. Yer, millet, kişi adıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel isim büyük yazılır. Antep'in A'sı büyük ama fıstığın F'si küçük yazılır. Arkadaşım aynı mantık. Mesela Afyon'un A'sı büyük, Kaymağın K'si küçük. Maraş'ın M'si büyük, dondurmanın D'si küçük. Oltu'nun O'su büyük, Erzurum'un ilçesi, taşın T'si küçük. Ama lüle taşı derken ikisini de küçük yazar. Tamam mı? Bak dikkat et. Çok önemli bir şey.
Arap atı derken Arap'ın A'sı büyük, atın A'sı küçüktür. Ama Arap sabunu derken ikisi de küçük yazılır. Neden? Çünkü Arap sabunu, Arap burada ırk değil kara anlamında. Hadi Brüksel lahanası. Brüksel'in B'si büyük, lahananın L'si küçük yazılır. Bak ne kadar güzel değil mi? Hikaye budur gençler. Soma sığırı, somanın S'si büyük, sığırın S'si küçük. Soma kömürü, somanın S'si büyük, kömürün K'si küçük. Ama burada Arap sabunu ve lüle taşı olayına dikkat edin. Belirli bir tarih bildiren gün, ay adları büyük yazılır. İpucu vereyim mi? Rakam varsa büyük. 14 Kasım. Kasım'ın K'si büyük, 14 var. Birden 31'e kadar gün varsa ya da yıl varsa. 1999 Aralık. Aralığın A'sı büyük yazılır. Ama şöyle ararsam, 1'den 31'e kadar gün ya da yıl vermezsem, seni Aralık'ta ararım dersem, Aralık küçük. Seni Nisan'ın son haftası ararım dersem, bunlar da küçük. Neden? Çünkü burada 1'den 31'e kadar gün ya da yıl yok ki. Ama şöyle dersem, 14 Mayıs 1996 Cuma günü derken ben tabii ki ve tabii ki Mayıs'la Cuma'yı büyük yazarım. Çünkü ya yıl ya 1'den 31'e kadar gün verilmesi lazım. 12 Ekim Cuma. Ekim de büyük, Cuma da büyük. Çünkü neden? Bana 12 verilmiş. Ya yıl verilecek ya 1'den 31'e kadar gün verilecek. Tabela levhalar büyük yazılır. Evet, tabela Konya. Ya da sizin okulda müdür odasında yazan müdür büyük. Para birimleri küçük yazılır. Milletin adı büyük Türk ama arkasına gelen lirası küçük. Roma büyük, arkasına gelen para birimi sikkesi küçük yazılır. Anlaştık mı? Amerikan büyük, doları küçük. Bu arada euro diye bir şey yoktur. Euro yoktur, avro vardır. Müzikte kullanılan makam tür adları küçük. Mesela semai varsa özel değil. Bir sürü semai var, bir sürü varsa var, küçük yazılır. Özel isme gelen çekim ekleri katiyen kesme işaretiyle arkadaşlar ayrılır. Türk'e durmak yaraşmaz. Gördün mü? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Akşam Murat'ta kaldım. Konya'yı seviyorum. Bak çekim ekleri bu. Ama özel isme yapım eki gelirse, yapım ekinden sonra çekim eki dahi gelse bile Sözcüğün anlamını değiştiren yapım eki geldiği zaman kesmeyi unut. Mesela Türkçe. Doğru mu? Yapım eki ayrılmaz. Şimdi Türk bir ırk, Türkçe bir dil yapım eki ya. Yapım ekinden sonra çekim eki nin gelse bile yine ayrılmaz. Larler de öyle. Mesela Aliler. Larler ayrılmaz. Larlerden sonra ek gelse Alilerin derken yine kesmeyle ayrılmaz. Yani şöyle yazacağım. Aynen doğrusunu yazayım. Alileri gördüm bugün dersen yine ayrılmaz. Demek ki yapım eki ve larler varsa sen kesmeyi unut. Evet, etkinlik. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için düzenlenen evet özel bir günü var 23 Nisan, doğru. Öğretmenler Günü 24 Kasım, o zaman Ö ve G büyük yazılacaktı. Yanlış. İlk çağ dönem çağ adları doğru. Ramazan Bayramı dini bayram. Evet, B büyük yazılacaktı. Yanlış. Et yerlerin Antep büyük, fıstığı küçük, Maraş büyük, dondurması küçük doğru. Bak 22 Ekim, Ekim büyük. Çünkü 1'den 31'e kadar gün ya da yıl. Birinin olması yetiyordu. Doğru. Bu topraklar Mayıs'a... Mayıs küçük. Mayıs küçük yazılır. Peki gün verseydim 1'den 31'e kadar 14 Mayıs deseydim büyük yazılırdı. Ya da 1990 Mayıs'ı deseydim o zaman yine büyük yazardım. Tamam. Para birimi küçük yazılır. Avro derken küçük. Evet, yanlış. Türk'ün çekim eki gelmiş. Doğru. Ama yapım eki var burada Türkçenin derken yapım eki varsa Türkçenin şeklinde sen kesmeyi unut demiştim. Dikkat edin. Evet. Sayıların yazımı. Ana sayı yazımını bir görelim. 1, 2, 3. Bir de ek 4. Şimdi ana şekli bir görelim. Sayı yazarken rakamla yazabilirim. Hadi okuyun la. Okuyun hadi. Gençler. Okuyun, kolay okuyun diye böyle yaptım. 1 milyar 400 milyon 560 bin 45. Sondan itibaren 3 3 nokta. Ben demek ki bu şekilde bir sayıyı rakamla yazabilirim. Ve ben bunu yazıyla yazarım. Ama yazıyla yazacaksam her birini ayrı yazacaksın. Bak 1 milyar 4 hemen ayır. 100 milyon 5 bak her birini ayırıyorum. 100 60 bin 45. Bak ayrı ayrı yazdım. Ya da arkadaşlar milyarı milyonu yazıyla yazıyorum, diğerlerini rakamla yazıyorum. Yani rakamla yazdım. Yazıyla yazdım. Şimdi rakam artı yazı beraber yazıyorum. 1 milyar 400 Milyon 560 bin 45. Bu şekilde yazar. 4 numara eğer çek, senet, para işlemi ise başını sonunu kapat, bitiştir. 1 milyar şeklinde hepsini bitişik yazarsın. Hikayemiz bundan ibarettir. Baktık. Peki. Roman rakamı kullanacağım. Hükümdar adlarında kullanırım. İkinci Selim derken. Tarihlerde sadece ay adını yazabilirim. 14-10-1990 ya da eğik çizgiyle sadece ay adını yazabilirim. Gördük gibi. Kitap dergilerin ciltlerini birinci cilt derken kitabın giriş bölümü. %1000'de işaretlerin arasına boşluk bırakılmaz. %25 yani %25 yazılmaz. Evet, iskambil oyunları. 62, 52, 56 bunlar bitişik yazılır. Mesela 66 oyunu. Bitişik yazılır. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. 14, 650. Senin bankada bu kadar paran var. 14,650 bu kesirli sayı. Eğer bankada bu kadar paran olsaydı nokta koyarsak okunuş. Bak 14 650 lira ne demek biliyor musun? 14 lira geri kalanı kuruş. Ama bu 14.650 bayağı işine yarar. Ve dikkat et, bayağı kesirlerde yani ben yazıyorum. 2 bölü 8. 8'de ikisi denmez. Önce pay sonra payda okunur. 2 bölü 8. Bunu da düşünme. Önce baş bölü ibaresi kullanacağım. Üleştirmeler rakamla yazılamaz. İkişer yazamazsın. Sen bunu mutlaka ikişer şeklinde üleştirmeleri yazıyla yazarsın. Tamam. Şimdi buyurun. Hadi. Aşağıda verilen cümlelerde sayıların yazımı doğruysa tik, yanlışsa çarp. 1 bölü 2'sini. 1 bölü 2'si. Yani sen önce payda sonra pay olup 2'de 1'i diyemezsin. O zaman bu doğru. Dün akşam dükkana tam 125 koli taşımışlar. 125 sayılar çek senet haricinde ayrı yazılır. Doğru. 2 haftada bir buluşup 101 oynardık. Oyun adları bitişik yazılır. 56, 52 gibi bunun yazımı da doğru. 28 Mehmet Çelebi 28 anlamını kaybetmiş adamın ünvanı olmuş büyük. Çünkü 28 tane Mehmet Çelebi yok. Geldik buraya.
19 Ocak 2024 tarihli yeni çekiliş için belirlenen büyük ikramiye tutarı 20 milyon lira. 20 milyon rakam artı yazı yazılabilir. Bu da zaten arkadaşlar tarih yazarken hiçbir sakınca yok. Doğrudur. Dördüncü yanlış. Zaten nokta var. Bu dördüncü demek. Ya nokta kullanırsın ya noktayı kaldırırsın, dördüncü yazarsın. O zaman yanlış. Fuzuli 16. yüzyıl. Evet, yüzyıl isimleri yazılır arkadaşlar. 20. yüzyıl şeklinde yüzyıllarda Roman rakamı kullanırsın. Bak hükümdar adlarında kullandık. Yüzyıllarda da kullanalım. 20. yüzyıl şeklinde rahatlıkla kullandık. Annesi 32, babası 36. Hayır. 32 eğer para değil bu. O zaman 32 ve 36 derken ben bunları ayrı yazmam mecburiyet. Anlaştık. Aman diyeyim, buna dikkat. O zaman bu da yanlıştı. Evet. Ne yapıyorduk? Sizi daha fazla yormuyorduk. Şimdi bu anlattıkları özümse hopla zıpla oyna el ele tutuş. Ondan sonra gel, seni heyecanla burada bekliyor olacağım.